Herkese merhabalar. Yasime'nin mutfağından selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Bugün sizlerle çaylarınızın ve kahvelerinizin yanına çok yakışacağını düşündüğüm, günlerce bayatlamayan harika kurabiyeler yapalım. Videomu sonuna kadar izleyerek bütün püf noktaları kaçırmazsanız çok sevinirim. Şimdi sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapım aşamalarına geçelim. Kurabiyemizin hamuru için yoğurma kabının içerisine bir paket toz krem şantiyi alalım. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ. Kullandığım bardak ölçüsü hepimizin evinde bulunan bardaklardan iki yüz milim klasik su bardağı. Bir kahve fincanı dövülmüş ceviz içi. Bir tatlı kaşığı toz tarçın ve yarım paket kabartma tozunu alalım ve bir spatula ile karıştırmaya başlayalım. Kurabiye hamurunda ben ceviz içi kullandım ama sizin evinizde fındık, fıstık ya da badem varsa onları da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan kurabiyemize farklı bir lezzet katması. Şimdi bu malzemelerin tamamen karışması çok önemli. Unu almadan önce bütün malzemeyi iyice karıştıralım. Daha sonra unumuzu azar azar ilave edelim. Bu işlemi aslında direkt elinizle de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez arkadaşlar. Ben spatula kullandım ama siz nasıl rahat ediyorsanız o şekilde karıştırabilirsiniz. Malzeme listesini her zamanki gibi videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Yalnız sizden tek ricam sadece malzeme listesinin ekran görüntüsünü alarak e, tariflerimi denemeye kalkmayın lütfen. Videomu bütün detaylarıyla izlerseniz çok sevinirim. Şimdi ununu azar azar ilave etmeye başladım gördüğünüz gibi. E, kurabiyede toplamda ben üç su bardağı un kullandım arkadaşlar. Yalnız sizin kullandığınız unun markasına göre miktarı değişebilir. E, üç su bardağından biraz az ya da biraz fazla kullanabilirsiniz. Burada hamurun kıvamı çok önemli. Yumuşak ama ele yapışmayan bir kıvamda hamur olması çok önemli. O yüzden kendiniz hani yoğururken buna karar verebilirsiniz. Evet, iki su bardağını aldım. Şimdi üçüncü su bardağı unu eklerken artık spatulayı çıkardım ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Birazdan sizlerle kıvamını da paylaşacağım. Evet, hamurum toparlandı arkadaşlar. Sizlerin de gördüğünüz gibi kıvamı yumuşacık ama kesinlikle elime yapışmıyor. Bu kıvamda olması çok önemli. Göreceksiniz şimdi. Bakın yumuşacık ama kesinlikle yapışmıyor. Evet, artık kurabiye hamurlarımızı yuvarlamaya geçebiliriz.
Öncelikle yanımıza yağlı kağıt serilmiş olan fırın tepsimizi alalım. Ve daha sonra hamurdan küçük küçük fındık büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlamaya başlayalım. Küçük küçük olacağı için gözünüzde büyütmeyin. İnanın yapması çok keyifli. Çabucak yapacaksınızdır. Dilerseniz ceviz büyüklüğünde de hazırlayabilirsiniz bu kurabiyeleri. Ama böyle minik minik olunca hem yemesi hem de ikram etmesi daha keyifli. Bu şekilde hazırlamanızı öneririm sizlere. Videonun bu kısmını sizleri sıkmamak adına hızlandırdım arkadaşlar. Ama normalde de gerçekten yapılışı çok pratik ve çok keyifli bu kurabiyelerin. Öncelikle tepsiye bakın, gördüğünüz gibi gelişi güzel alıyorum. Sonra fırına atmadan hepsini şöyle minik aralıklarla dizip o şekilde fırına atacağım. Evet, kurabiyelerim hazır. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde minik minik aralıklarla dizdim. Artık fırına gidebilirler. Fırını daha öncesinde yüz seksen derecede ayarladım. Ee, çok fazla kızarmayacaklar arkadaşlar. Alt üst ayarda. Benim fırınımda yirmi dakikada piştiler. Yalnız siz kendi fırınınıza göre pişme süresini değerlendirin. Daha kısa sürede ya da daha uzun sürede pişebilirler. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Fırından çıkardım. Şimdi bir su bardağı pudra şekerinin içerisine bir tatlı kaşığı toz tarçın ilave ettim. Ve bu ikisini güzelce karıştırıyorum. Bu arada kurabiyelerimizin ilk sıcaklığı çıktı. Hazırladığımız karışıma kurabiyeleri alıyorum. Ve bolca buladıktan sonra kurabiyeleri servis tabağına alabiliriz artık. Gördüğünüz gibi tabağın içerisinde bolca karıştırıp servis tabağına alıyorum. Bu arada sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum kıymetli takipçilerim. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizlerin yorumları kanalımın büyümesine çok büyük katkı sağlayacaktır. Ne kadar çok yorum olursa videolarım o kadar çok kişinin önüne çıkar ve bu sayede de kanalım daha çabuk büyümüş olur. E, ayrıca bildirim zilini açarsanız, tümü olarak aktifleştirirseniz yeni tariflerimden de ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, kurabiyelerimiz artık servise hazır. Tek kelimeyle muhteşem oldular. Bugün sizler için çaylarınızın ve kahvelerinizin yanına çok yakışacağını düşündüğüm çok ama çok lezzetli, yiyenlerden tam not alan harika kurabiyeler hazırladım. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli oldular. Hava almayan bir kavanozda az önce de bahsettiğim gibi günlerce tazeliğini korur. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bir videomuzun, bir tarifimizin daha burada sonuna geldik. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun kıymetli takipçilerim.